Peki niye böyle geçti bizim kaynaklarımıza? O ilk anlattığımız tarzda niye geçti?
Evet hocam.
Nasıl oldu bu iş?
Yani en üst düzeyde böyle okunuyor, okutuluyor.
Tabii ya başta Taberi tarihi olmak üzere hemen bütün tarih kaynaklarında bu birinci anlattığımız yanlış şekil anlatılır.
Evet hocam.
Hakem olayı başlığı altında anlatılan odur. Peki niye böyledir? Bunu da hemen sırası gelmişken şey yapalım, izah edelim. Şimdi birincisi bizim tarih kaynaklarımız. Başta İmam Taberi'nin Tarihul Ümem vel Mülük isimli o devasa hacimli kaynağı olmak üzere tarih kaynaklarımız bize naklettikleri tarihi hadiselerin yaşanmış birer gerçek olduğu konusunda hiçbir garanti vermez.
Evet, nakil yani sadece.
Nakil. Hazreti İmam Taberi kendi tarihinin başında çok enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki bizim bu tarihimizde dinleyenin garipseyeceği, okuyanın tuhaf bulacağı şeyler var. Şunu bilmelisiniz ki biz bu olayları hakikaten vuku bulmuş tarihi gerçekler olduğuna inandığımız için nakletmedik.
Evet.
Bize kadar böyle geldi. Biz de bunu bir ilmi emanet olarak bizden sonrakilere aktarıyoruz. Başında da senedini veriyoruz.
Yani kendi bunu böyle deklar ediyor, söylüyor başında.
Günahını almıyor, üstlenmiyor.
Evet.
Bu bir ilmi emanetti diyor. Bize kadar geldi. Biz de bizden sonrakilere bu emaneti aktarıyoruz. Peki bunun içinde gerçeği var, sahtesi var, çürüğü var, sağlamı var. Bunun içinde nasıl çıkacağız? İmam Taberi diyor ki senedini verdim ben. Her bir hadisenin başında senet zinciri var. Oraya bakın. O senet zinciri güvenilirse kabul edin. Değilse kaldırın atın.
Çok gerçekten.
Bu bir emanet duygusudur. İslam ulemasının o kadar korkunç bir özgüveni var ki biz uydurma hadis vakasını nereden biliyoruz?
Evet.
Hadis alimlerinin bizzat itirafıyla biliyoruz, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Yani düşünün, bugün bu hadiseyi hadis ilmi aleyhine kullanmaya çalışanlar var. Uydurma hadis diye bir vaka var. Dolayısıyla elimizdeki hadislerin hiçbirisine güvenemeyiz diye kullananlar var, değil mi?
Evet hocam yani evet.
Oysa uydurma hadis vakasından bizi haberdar eden kim? Gene aynı kaynaklar.
Yine evet.
Bu onların özgüvenini gösteriyor.
Zaten hocam ikinci bölümde yani biraz bu sadakatla alakalı bir şey. Yani imanda sadakatla özgüven sadakatla, yani tarafı belli etmekle, netlikle, yani geri gideceğimizi, ileri, yani hangi noktada geri adım atacağımızı, hangi noktada duracağımızı, duruş sergileyeceğimizi belirtmekle alakalı bir şey.
Evet, şüphesiz. Şüphesiz. Evet. Evet.
İkinci inşallah bölümde ona gireceğiz inşallah ama şimdi burada hakem olayının devamında hakem olayının bize niye böyle yanlış bir şekilde girdiği üzerine duruyorduk ve Taberi bizzat kendi söylüyor.
İnşallah. Evet.
Yani siz senetlerine bakın.
Kendisi üstlenmiyor. Tabii.
Demek ki iyi bir tarih disiplini lazım. İyi bir tarihçilik lazım.
Şüphesiz. Buradan oraya geleceğiz zaten.
Yani evet hocam buyurun.
Bakın enteresan bir şey var. Hadis, tarih ilmi İslami ilimler sistematiği içinde müstakil bir ilim değildir. Hadis ilminin bir alt dalıdır.
Tarih ilmi.
Tarih ilmi, bugün bildiğimiz anlamda tarih ilmi müstakil bir disiplin değildir. Hadis ilminin bir alt dalıdır. Ulumul hadis içinde bir bölümdür yani.
Evet.
Niye böyledir peki? Çünkü herhangi bir nakil, herhangi bir metin senetle naklediliyorsa orada hadis ilmi konuşur.
Evet. Yani o ilimdir.
Tabii ki.
İlklerin sözleri değil mi hocam?
Tabii ki.
İlim deyince hadis senetle nakledilen, yani kafadan, hevadan konuşulmayan bir senet nakleden zincir anlaşılıyor.
Evet, evet. Tabii.
Evet.
Bir senet zinciri varsa işin içinde her ne olursa olsun fark etmez, o hadis ilminin konusudur.
Evet.
Tarihi bize nakleden de bu senetli metinlerdir, nakillerdir. Dolayısıyla İmam Taberi'nin ben size senedini verdim bakın diyerek sorumluluğunu üstünden attığı o metinleri kim inceleyecek? Hadis ilmini bilen hadisçi formasyonuna sahip ilim adamları inceleyecek. Şimdi günümüzde işte bağlantının koptuğu nokta burası.
Hocam yani hakikaten tarih şuuru ta itikadımıza kadar etkiliyor. Yani bir neslin yetişmesinde veya bizim yetişmemizde, nesillerin oluşmasında, geçmişteki nesillerin itikadının oluşmasına tarih şuurunun önemli bir etkisi var.
Elbette, elbette, elbette.
Burada tarih şuuru devreye giriyor yani.
Evet.
Evet hocam.
Yani tarihi bir hadisçi formasyonuyla değerlendirecek ya da değerlendiren insanların bize söyleyeceği şeyler son derece hayatidir. Ama biz bu şeyi kaybettiğimiz için genelde hadis ilimlerine, özelde de senet ilmine olan alaka zayıfladığı için, yok olmaya yüz tuttuğu için biz tarihi hadiseleri hadis ilminin kriterlerine vurup öyle değerlendirme refleksini kaybetmişiz.
Evet.
Dolayısıyla bir mesele hadis Taberi tarihinde mi geçiyor? Bitmiştir. Yazan Taberi'dir. Ben bunu alır bir hakikat olarak naklederim anlayışı oturmuş. Bugün yazılan tarih kitaplarına bakın. Burada bir senet kritiği, bir metin kritiği göremezsiniz. Taberi, İbnül Esir, İbn Kesir yazmışsa bitmiştir anlayışıyla alıp oralardan naklediyorlar. İşte bakın Taberi tarihinde sadece bu hakem olayıyla ilgili olarak benim yapabildiğim araştırma acizane şu noktaya götürdü beni. Taberi bu hakem olayıyla ilgili yanlış anlatıların kaynağı Taberi tarihidir. Taberi tarihinde de bu olaylar Ebu Mihnef Lut bin Yahya isimli bir fanatik Şii kanalıyla geliyor.
Ebu Mihnef.
Ebu Mihnef Lut bin Yahya.
Bizim rical kitaplarına baktığımızda, yani hadis ya da nakil ravilerinin durumunu anlatan kitaplar bunlar. Hangisine güvenelim, hangisine güvenmeyelim, kim kimden ilim almış, kim ne zaman yaşamış, ravilerin hayatlarını didik didik etmiş hadis uleması. Allah hepsine rahmet eylesin.
Bunlar var yani zaten.
Tabii ki biz Ebu Mihnef Lut bin Yahya isimli adam hakkında bilgi edinmek istediğimizde nereye bakacağız? Rical kitaplarına bakacağız. Yani ravilerin durumlarını anlatan kitaplar var, müstakil kitaplar var ve bu sadece Müslümanlara mahsus bir ilim dalıdır.
Rical kitapları hocam demek ki Taberi Hazretlerinin bunları hiç gocunmadan olduğu gibi alması rical kitaplarını bildiğine, yani rical kitabı var diyor zaten.
Tabii ki. Elbette, elbette.
Siz diyor lütfen biraz oturun, oturun, mesai sarf edin, ciddiye alın, kolaycılık göstermeyin.
Rical bilgisi var. Tabii. Evet.
Yani ümmete burada bir vebal yükleniyor yani.
Tabii ki. Bak.
Yani alıp tamam buldum, mal bulmuş mağribi gibi atlamayın, oturun veya ciddiye alan, oturan, oturup bu işi inceleyen ilim adamlarına bir kulak verin.
Evet, evet, evet.
Ricalleri okuyun. Bir mesaj var hocam bize burada.
Evet. Hiç şüphesiz.
Evet.
Daha enteresan bir şey söyleyeyim size. Meşhur İmam Taberani, hadis imamı, mucemleri var.
Evet.
İmam Taberani'nin eserlerinde çok sayıda uydurma hadis var.
Evet.
Hafız İbni Hacer el-Askalani merhum bu rical kitaplarına önemli katkıda bulunmuş alimlerden birisidir. Allah rahmet eylesin. İmam Taberani'nin biyografisini verirken Lisanül Mizan diye bir eseri var orada. Diyor ki bazıları Taberani'yi eserlerinde uydurma hadis nakletmekle itham etmişler. Bu diyor Taberani'ye mahsus bir şey değildir.
Evet.
Evet, Taberani'nin eserlerinde uydurma hadis vardır ama bu Taberani'ye mahsus bir şey değildir. Taberani gibi erken dönemlerde yaşamış hadis alimlerinin ortak vasfıdır ki bir rivayeti, bir metni ya da bir hadisi senediyle zikrettikleri zaman aynı zamanda onun kimliğini, künyesini, mahiyetini, hükmünü de vermiş oluyorlar.
Evet.
Senet ilmi o kadar gelişkindi ki herhangi bir insan, rivayet ilimleriyle iştigal eden herhangi bir insan bir yerde bir metin gördüğünde bu metnin güvenilir olup olmadığını anlamak için senedine bakardı. Senedindeki ravilerde problem yoksa, senette problem yoksa tamam derdi. Bu güvenilirdir. Ama
Yani bu kadar bir yaygın bir, yüksek bir kültürden bahsediyoruz yani.
elbette tabii, tabii.
Yani cehalet yok bir şekilde. Cehaletin zaten hocam öyle olmuyor mu?
Raviler tanınıyor, senet bilgileri, hadis bilgileri yaygın.
Cehaletin yaygın olduğu dönemlerde bozuk fırkalar, bozuk anlayışlar daha çabuk giriyor.
Tabii.
Yani demek ki Taberi döneminde, o dönemde rical ilmini bilen boş değil yani.
Yayılıyor, evet.
Şehirler boş değil, sokaklar boş değil, camiler boş değil, meydanda konuşmak da kolay değil.
Elbette, tabii ki, tabii ki. Evet. Değil.
Demek ki günümüzde Rahat konuşan insanlar meydanı boş bulmalarından kaynaklanıyor.
Aynen öyle.
Yani şu anda yani bizim de en büyük bizim bu buradan bize düşen mesaj, tabii mesaj almak istiyoruz hocam.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Elbet, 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 elbet.
Yani Amentü hassasiyetimizi zedeleyen, Amentü hassasiyetimiz noktasında bizleri çırpındıran nokta bir cehaletin hakim olması, şuursuzluğun hakim olması.
Evet, evet.